Cerrahların ölüme alışık olması beklenir. Ama sevdiklerinizin hayatı söz konusu olduğunda alışılmış hiçbir şey yoktur. Bizler de herkes kadar acı çekeriz. Kim yaşıyor? Yoksa...
Suat mı?
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Hasan'ı felç edeceksin. Derhal bu ameliyatı durduracaksın.
Yapamam. Hasan'a söz verdim. Onu yüzüstü bırakamam.
Filmi geri saralım. Buraya, yeniden karşılaştığımız yere ve bir daha başlayalım.
Ciddi, ölümcül, korkunç ameliyatlar yapmak istiyorum. Hayat kurtarmak istiyorum.
Seni çok seviyorum. Ve hayatımın geri kalanında seninle olmak istiyorum.
Doktorlar yeni bölümüyle pazartesi akşamı Show TV'de.